Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeni Emirko'nun doğum gününe özel bir paylaşımını sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun en özel, en tatlı, en güzel görüntülerini ve yepyeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.